E, maçın içinde olan şeyler bunlar. Ben şunu söylemek istiyorum. Yayıncı kuruluşu olarak herkese eşit mesafede olunması lazım. Bu daha önce de e, zamanında N T V Spor'da olmuştu. E, onu da ikaz etmiştik. Bu, bu açıdan herkese eşit mesafede olunması gerekiyor diye düşünüyorum. E, Galatasaray'ın tabii e, bugün bir anket de yaptım Twitter üzerinden. E, bir oyuncu arayışı olduğunu zaten Sayın Can Topsakal da Çin Ligi'ni e, gözlemliyoruz, oraya bakıyoruz, oradan çıkacak bir oyuncu almayı planlıyoruz diye bir demeci vardı. Fakat burada eleştireceğim iki konu var. Birincisi Euro Cup'ta e, pivotsuz, yani Lasme ile tek pivotla gidecekler. Dolayısıyla buraya bir takviye yapsalar da oynatamayacaklar yabancı oyuncu. E, o zaman şu çıkıyor ortaya: Duşan Cantekin'i bir şekilde altı dakika, sekiz dakika, on dakika Lasme'yi canlandırmak, e, uzayan süreçte sakatlıktan korumak için mutlaka ve mutlaka bu sistemin içine dahil olması gerekiyor. Ya da Dorsey'i bırakmayacaklardı ta ki yeni bir oyuncu bulana kadar. E, bu konuda e, Galatasaray'ı eleştirmemek elde değil. E, Kadınlar Ligi'ne baktığımızda Kadınlar Ligi'nde de bu, bu hafta bir derbi vardı. E, bu derbide e, hemen bakalım e, bu hafta e, puan durumunda e, Fenerbahçe e, evinde Beşiktaş'ı yendi. Yani Beşiktaş'ı deplasmanda yendi. Fenerbahçe üç mağlubiyetle birinci durumda. Hatay ve Mersin beşer mağlubiyetle hemen arkasında. Kayseri Abdullah Gül Üniversitesi altı mağlubiyet, Galatasaray yedi mağlubiyet ama bunlardan bir tanesi hükmen mağlubiyet olduğu için o sekiz mağlubiyet gibi gözükebilir. Beşinci durumda. Aslında lig şuraya gidiyor. Eğer Galatasaray e, Abdullah Gül Üniversitesi'nin üstüne çıkamazsa ilk turda Kayseri ile eşleşiyor ve e, maç ev sahibi avantajı Kayseri Abdullah Gül Üniversitesi'nin olacak. Ve bu e, bu turu geçen de Fenerbahçe ile sekizincinin galibiyeti muhtemelen belki Fenerbahçe ile eşleşme olacak. Dolayısıyla bu süreci hep beraber takip edeceğiz. Bu hafta B G D kaybetti. E, aşağıda şöyle bir puan sıralaması var. Ordu Sportif A Ş dört galibiyet, Adana Aski beş galibiyet, Edirne Belediye Edirne Spor beş galibiyet, Yakın Doğu yedi galibiyet şeklinde sıralama var. E, bu hafta e, böyle bir e, tabloyla karşı karşıyayız. E, bunun dışında e, bu hafta tabii bir de şu var. E, iki Mart'ta başlayacak. E, iki Mart'ta başlayacak Türkiye Milyoner nokta com Türkiye Kadınlar e, Kupası, Kadınlar Türkiye Kupası maçları Kayseri'de oynanacak. Şöyle maçları hatırlatmak gerekirse ayın ikisinde dört tane maç var. E, saat birde eğer bunlar değişmezse Hatay Büyükşehir Belediyesi Fenerbahçe, güzel maç. Ve bunların hepsini T R T Spor'un yayınlayacağı E, ga-, peki, e, bunları T R T Spor'un yayınlayacağını da söyleyelim. Bir değişiklik olmaz. Saat on beş on beşte Yakın Doğu Üniversitesi ile Abdullah Gül Üniversitesi oynayacak. Saat on yedi otuzda B G D ile Edirne e, Belediye Edirne Spor oynayacak. Saat on dokuz kırk beşte ise Beşiktaş Galatasaray oynayacak. Ertesi gün kazananlar biliyorsunuz eleme usulü oynanıyor. Kazananlar oynayacaklar saat e, ayın üçünde saat on yedi otuz ve on dokuz kırk beşte iki maç var. Ayın dördünde dinleniyorlar. Cuma'ya denk geliyor galiba. Ayın beşinde de cumartesi günü e, final var. E, buraya katılan takımlara e, başarılar diliyorum. E, şimdi gelelim bir konuya. Bir önemli bir konu vardı. Ben bugünkü Basketbol'a gönderdiğim gündem yazısında da e, karikatürlerle biraz e, pazartesi sendromunu aşmak için e, esprili, e, gündemi esprili şekilde değerlendirmeye gayret ediyorum birkaç aydır. E, burada hatırlayacaksınız FIBA A milli erkek takımımızın iki bin on altı Rio Olimpiyatlar oyunda elemelerine yer alacağı açıklamasının ardından gözler liglerin takviminde yapılacak yeni düzenlemeye çevrilmişti. on yedi yirmi bir Şubat tarihlerinde Bursa'da düzenlenen Fiat Türkiye Kupası erkekler için düzenlenmiş, hatırlayacaksınız. Bu sırada kulüpler ile e, playoff e, takviminin düzenlenmesi adına bir toplantı planlanmıştı. Ancak Türkiye Basketbol Federasyonu yönetiminin yoğun mesaisi sebebiyle bu kritik zirve daha ileri bir tarihe ertelendi. Yapıldı mı bilmiyorum. Yani medyayla paylaşılmadı. Paylaşılsaydı ben takip ediyorum, bilirdim diye düşünüyorum. Burada ne konuşulacaktı? İşte e, Rio e, eleme grup, Rio için eleme gruplarına gideceğimizden dolayı playoff'ların biraz erken bitirilip dinlenme sürelerinin azalıp takvimin ona göre değiştirilmesi, kulüplerden bu konuda hemfikir olup konunun masaya yatırılması ve bu süre, bir süreçte milli takımın hazırlanması için e, zaman kalması açısındandı. E, bu gibi konularda, yani playoff'ların takvimi, işte daha yabancı statüsü belli değil, bu gibi konular T B F'nin çalışma planları içine koyulmakta zorlanılıyor. Çünkü zaman konusunda onların da sınırları var, anlaşılan bu. E, federasyonumuz haliyle milli takımları yoğun konsantre, e, liglerle ilgili konuları da devamlı erteliyor. Bu, bu süreç evvelki senelerde de yaşanıyordu fakat e, bundan önceki eski e, Genel Sekreter Sayın Ali Özsoy varken e, belli dönemlerde, yani on beş günde bir, üç haftada bir mutlaka kulüpler bir araya gelip e, konuların birikmesine engel olarak o konuları orada çöz-, çözmeye çalışırlardı ve bu tip acil konularda e, Sayın Ali Özsoy bu, bu tip toplantıda liderlik yapardı. Fakat şimdi görüyorum ki ben yeni genel sekreter e, bu konuda yetki verilmiyor. E, dolayısıyla bence Kulüpler Birliği'nin bir an önce bu sistemin içerisine girmesi lazım. Çünkü deminden beri söylediğim konular önemli konular. Yani bir tanesi bunlardan e, playoff takvimi. Öbürü e, yabancı statüsünün önümüzdeki senelerde nasıl olacağı. Bunlar önemli konular ve bunlar hala masaya yatırılmış durumda değil. Belki de demek ki e, Kulüpler Birliği'ne ihtiyaç daha e, net bir şekilde ortaya çıkıyor. E, bugünü şeyle bitirelim. E, bunu muhtemelen hepiniz e, görmüştünüz. Adanmak, Yalçın Granit, e, e, bir hayalin peşinde Yalçın Granit ve Türk basketbolunun hikayesi Adanmak. Hazırlayan oğlu Ali Granit. E, hakikaten e, sevgili sevgili Ali'ye de buradan tekrar se- selam olsun. Çünkü e, böyle bir kitabı e, Türk basketboluna e, hem de babasına hediye ettiği için hakikaten e, onu tebrik ediyorum. E, ben kendisine bir öneride bir öneride bulunmuştum. Bu önerisi de öneri de şuydu: Yalçın abiyi e, bu kitabı imzalamasını istiyoruz. E, bu ben bu konuda tek değilim. Basketbol camiasında e, çok kişi var. Bir imza günü yapılması için. E, Darüşşafaka Doğuş'tan muhtemelen bu konuda bir destek çıkacak. Çok yakında bir imza günü olacak herhalde bu kitapla ilgili. Yalçın abiyle de tekrar hep beraber sohbet etme şansımız olacak. E, güzel bir kitap. E, bir insanın neler basketbola neler Türk basketboluna, Yalçın Granit'in Türk basketboluna neler verdiğini e, çeşitli kişilerin ağızlarından e, resimlerle, belgelerle dinleyebilirsiniz. E, zaman zaman bu kitaptan bahsedeceğim. E, sağ olsun ben de bin dokuz yüz seksen yedi seksen beş seksen yedi arasında seksen beşten itibaren e, katıldığım koç toplantılarını, yani maç toplantılarının çoğunu yazılı halde saklarım el yazımda. E, sevgili Ali bunları isteyince ben de e, vermiştim. Kitapta bir kısmına yer vermiş. Teşekkür ediyorum. E, bugünkü yayınımız bu kadar. E, ben e, seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube kanalımdan bu yayının tekrarını Medyascope'tan ve YouTube kanalından e, ulaşabilirsiniz. Ben teşekkür ederim. E,